Merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Pro Oyuncu. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bundan sonra ne diyeyim arkadaşlar, bu okullar açıldı şimdi. Ne yapalım? Artık video takımlı ölüm maçlarında koyacağım arkadaşlar. Tatil olursa yani tatil verileceği de belli değil yani bizde. Tatil verilirse uzun videolar göreceksiniz arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, maçımıza başlıyoruz direkt. Maçımıza başlıyoruz o zaman arkadaşlar. Nimo TV'yi yeni açtığım için uzun videoları, uzun Erangel maçlarını oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Tam bir saat. Saat 14'te, her gün saat 14'te yapıyoruz canlı yayınımızı. Yani şu, kusura bakmayın. Şöyle arıza oldu. İnternet şeyi az. Gücü yok, sinyali. Şimdi açıyorum. Takımlı ölüm maçına giriyoruz arkadaşlar o zaman. Ve ah, yanlış basmışım. Kusura bakmayın. Şöyle takım ölüm maçına geçireyim şunu. Yanlış girdik arkadaşlar. Tamam, burayı kesiyoruz. Her neyse arkadaşlar, maçımıza yeniden başlıyoruz o zaman arkadaşlar. Ben Erangel maçına girmişim. Yani Erangel uzun oluyor. O yüzden fazla yayın gitmesi zor oluyor YouTube'a. O yüzden benim de vaktim alıyor. Yani derslere çalışmalı falan öyle olduğu için. Ben şöyle Erangel maçlarından değil de takımı ölüm maçı ambardan göstereceğim size artık bundan sonra. Her neyse, maçımıza giriyoruz arkadaşlar o zaman. Birazcık internet sorunu var da. Arkadaşlar, uzun Erangel maçlarını istiyorsanız şeyden, Nimo TV'den beni bularak şey yapabilirsiniz. Açıklamalara ID'yi bırakacağım arkadaşlar. ID varmış. Onu bırakacağım arkadaşlar. Maça niye başlamıyor ya? Her zaman böyledir arkadaşlar. Arıza veriyor arıza. Resmen delireceğim lan ben. Ya kardeşim, şöyle yayında oturuyorum. Bakın yaptığına bakın lan anan. Neyse, küfür etmeyeyim diyorum şu anda. Telefonu atacağım ha. Bak, telefonu atacağım ha. Bu ne biçim internettir ya kardeşim.
Ama basılsana lan, basıl basıl, Allah aşkına basıl. Resmen fırlatıyorum lan ben bunu artık. Her neyse, başlıyoruz o zaman maçımıza. Bu sefer başladık arkadaşlar. Tamam, girdik. Girdik, sorun yok. Sorun yok arkadaşlar, girdik. Girmeyi başardık. Arkadaşlar bu videoya like atarsınız, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü bu videolar için falan bir saat çalışıyorum en azından. En azı bir saat. Uzun giderse 2-3 saate falan çalışıyorum. O yüzden geceleri uykusuz kalıyorum.
Team match, let's go.
Neyse, maçımıza başlıyoruz. Şöyle M24'ümüzü alalım. Şunun yerine de şunu değişelim. Tamam. Çok güzel oldu. Maçımıza 2.
First point for the red team.
Vallahi elim alışmıyor ha. Şimdi oynayamıyorum bile. Söylediğim gibi oynayamıyorum arkadaşlar. Bu nedir ya? Oynayamıyorum bile. Bunlar yani benden bunlar daha iyi oynuyor lan. Nereliler düşmüş be kardeşim. O mavi şeyle benim gibi giyinen nerede lan o? Öldü öldü öldü.
Target down! Target down!
Tamam, nereye gitti? Geliyor geliyor.
Reloading! Reloading!
Allah aşkına nereden çıkıyorsunuz be? Bu nedir ya? Bu nedir? Tamam, şurada. Ben şunu bir M24 diyeyim. Anasını satayım. Bu nereden çıktı lan? Tamam, ben şunu bir alayım. Ya kontroller çıktı. Yok artık. Gerçekten. Neredesin?
Killing spree for the red team.
Çıksana lan erkek sen. Hayır yani oynayamıyorum gerçekten.
Enemy down! Enemy down!
İşte. Nasıl ölmedi lan? Hile, kesin hile lan anasını satayım. Gel lan buraya.
Killing spree for the red team.
Selam.
Cover me! Cover me!
Selam.
Anasını satayım siz gerizekalılar.
Clear!
Lan yetiştirmiyorsunuz lan, bir durun ya, bir durun kardeşim, bu nedir ya? Siz de yardım edin lan, gerizekalı gibi durmayın lan. Anasını satayım. Nereye gitti lan? Ananı sikeyim. Hayır yani gerçekten elim alışmıyor ha. Okul diye diye bir hafta geçirmedim. Şunun olduğuna bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bundan sonra aktif olmaya çalışacağım. Lan! Lan! Ay ben bunun yapacağı şeyi. Lan ananı sikeyim sizin. Nasıl bir oyundur ya bu kardeşim?
Target down! Target down! Killing spree for the red team!
Lan! Gel lan sen gel duello yapalım lan. Selamun aleyküm. Öleceksin lan. Öleceksin lan ananı sikeyim. Ben ölecek diyorsam öleceksin lan. Şu gerizekalı. Ölmedi lan. Altı leşim var. Çekilir misin ya? Geliyor geliyor geliyor.
Target down! Target down! Cover me! Cover me!
Be careful! You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Hayır yani gerçekten gerçekten oynayamıyorum ha. Aa ölmedim ölmedim. Ananı sikeyim. O nasıl maçtır ya? İki kişi kaldı ya arkadaş. Selamünaleyküm. Hoş geldin bizim bölgemize. O da öldü. Kesin hile oynuyor bunlar ya. Kesin hile oynuyor. Ananı sikeyim lan. Sen de yardım et lan duracağına. Gerizekalı.
Reloading!
Hayır yani kesin hile oynuyor. Kesin hile. Hile oynuyor arkadaşlar bunlar. Aa, bomba attı.
Red team victory.
Gerçekten de bunlar nasıl bir oyundur ya?
İki kişi kaldı daha. Neyse. Her neyse arkadaşlar, bu videoyu bitiriyoruz. Ne diyelim? YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarıma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Nimo TV'ye de canlı yayınlarıma beklerim sizi. Bir sonraki videomda yarın görüşürüz. Saat 14'te. Unutmayın arkadaşlar. Nimo TV'de her gün yayındayım.